Throw your hands up if you with it. Drop it.
Arkadaşlar, pestaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir cezalı videomuz var. Bir görev aldık yorumlardan ve cezamız yine ikon silme. Hemen görevimizi okuyalım arkadaşlar. Resul arkadaşımız göndermiş. Resul Yükünç. Editörde bana yardımcı olan arkadaşım. Abi forvet Süper Lig'den, orta saha Premier Lig'den, defans İspanya Ligi, kaleye de en güçlü ikonunu koy demiş. İki fark atamazsan bir ikon siliyorsun demiş. Arkadaşlar kadromuzu bu şekilde ayarladık. Forvet'te Batshuayi var. Başka forvet Türkiye Ligi'nden bulamadım. O yüzden Mesut'u gizli forvet olarak oynatıyorum. Orta saha İngiltere Ligi'nden Mane, sağ kanatta Rashford'u koydum. Defansif orta saha Xabi Alonso, Mason Mount var ofansif orta sahada. Defansa İspanya'dan Puyol, Carlos, Pique ve sağ bek bulamadığım için Guardiola'yı koydum. Kaleye de Messi'yi koydum arkadaşlar. Kadro böyle iki fark atar mı? İnşallah atacağız bakalım. Yedeklere de dediğim gibi kadro müsait değil. O yüzden e, Türkiye'de oynamış oyunculardan Vedat Muriç ile Samatta'yı koydum forvet için. Orta saha için Scholes, Ronaldo. Yani ofansif orta saha için düşündüm. Ve Gerrard'ı koydum arkadaşlar. Dediğim gibi kadro çok kısıtlı olduğu için içime sinmedi ama yine de verilen görevi yapmaya çalıştım arkadaşlar. O zaman maça geçelim. Arkadaşlar rakibimiz geldi. bin iki yüz on sekiz derece Burak diye bir arkadaşımız. İşimiz biraz zor. Batshuayi aşağıya bakıyor. Mesut Özil nasıl forvetlik yapacak? Bakalım oynayacağız abi. Bu şekilde oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Rakibe bakalım. <laughs> Neyse, elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Cezaya kalırsak da yapacak bir şey yok. Bir ikon sileceğiz. Ama elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım. Dikkatli kontrollü oynarsak yapabiliriz.
Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Ah,
Rakip başladı maça arkadaşlar.
forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade.
Mesut Batshuayi pres yapıyor.
É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio.
Hadi aslanlarım.
E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo.
Abi inşallah rezil olmayız ya.
Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui do estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores.
Bakalım bakalım. Güzel paslaşıyor arkadaş ama defans Pique bari var defansta ya. Pique'ye güveniyorum valla. Pique sana güveniyorum aslan. Ah, Mesut aldı. Abi çok mu titriyor oyun?
Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol, um dos campos mais tradicionais do mundo.
Batshuayi offside zannettim lan. Batshuayi gidiyor. Abi ne tarafa koşuyor?
Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui.
Hadi Mesut, hadi Mesut, hadi Mesut. Abi oyunda bir şey var ya. Arkadaşın internetindense bilmiyorum yani.
Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo?
Olsun. Bahane değil bu. Ben bu iki farkı atacağım abi.
O jogo fica muito mais bonito quando você tem alguém como Mesut Özil.
Mesut Özil. Mesut döndü. Verdi pasını Mount.
Não sei se deve estar achando que eu tô de sacanagem, não tá um pouquinho.
Mount'tan Batshuayi.
Mas põe ele no seu time, põe ele para organizar meio
Ver pasını aslanım. Roberto Carlos gelmiş aslanım benim. Allah'tan Carlos falan var takımda yoksa.
ele vai fazer diferença.
Mason Mount.
É, é, acho que eu vou concordar com você.
Mason Mount. Mason Mount.
Foi direto pro gol. Muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse.
Hadi aslanım hadi. Orta sahayla bir şeyler yapacağım yani. Forvet bilmiyorum.
Só se o goleiro ajudasse.
Forvet'e pek güvenmiyorum.
Mount gir al o topu Mount. Abi şu an
Meteu a bola para frente.
üç sıfır önde olsam bile şey yapamam, güvenemem yani. Bas Mane pas abi.
Recuperaram a bola e partiram para o ataque.
Alışkanlık ya. Biraz erken basıyorum pasa çünkü normal forvetim olsa o mesafeyi koşmuştu çoktan.
Messi.
Mane aldı topu. Mane gidiyor. Mane hadi aslanım be. Hadi aslanım be.
Mané vem com tudo pelo lado esquerdo.
Sana yetişemez o. Sana yetişemez o. Koş. Koş. Koş abi. Ha dön şimdi.
Passou pelo marcador.
Carlos. Tekrar Mane. Ver pasını abi.
Mané.
Ver pasını abi. Niye büyük hata yaptık orada biz ya? Preston eline bir çek aslanım.
Agora é com Ronaldo.
Ver. Mason Mount. Rashford. Rashford da bonus oldu Allah. Ne İngiltere'den ne İspanya'dan oyuncu bulamadım ya.
A metida de bola para frente.
Mesut Özil.
Passe para frente.
Mesut. Aa abi bir adım atsana ya. Resul Allah cezanı vermesin.
Foi dessa para acordar para o jogo, para a vida, né?
Bu nasıl görev ya? Hadi hadi Pique. Güzel bir hata başlıyoruz gibi geldi.
Acabou com a festa do ataque.
Xabi Alonso. Mason Mount. Mesut'u gördü. Mesut. Mesut Özil.
Procurou alguém aí na ponta.
<gasps>
Defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço.
Güzel güzel. Hadi bakalım. Bir şeyler olacak gibi ya. Şöyle iyi oynuyoruz ama Mesut.
Mandou a bola pro ataque.
Mesut pası. Tekrar Mesut.
Ozil.
Tekrar pas Rashford. Rashford girdi sağdan.
Rashford.
Rashford. Hadi oğlum güzel bir orta. Mesut Özil'e. Mesut vurdu. <gasps> Yapma. Ulan Mesut. Oğlum Mesut'ta forvetlik var ha.
Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa.
Bu çocuk. Bu çocuk bizim işimizi halledecek. Mesut işi bitirecek abi.
Van Basten.
Hadi aslanım. Hadi aslanım. Ula oğlum iki fark ya. İki gol de değil. Hadi lan gol, gol falan yemeyin.
Chegou bem, recuperou a bola.
Delirtmeyin beni.
Lançamento por entre a defesa.
Allah Allah Allah. Puyol. Puyol pası Guardiola.
Guardiola.
Rashford. O nasıl pas oğlum? Lan Mesut koşsana. Lan ilk yarı bitti. İki fark atmam lazım.
E ele chega bem para acabar com o ataque. Jogou na frente para ver o que dá.
Mason Mount. Pası Mesut Özil. Onun pası Batshuayi.
Ozil. Recebe, bate aí.
Sadio Mane çok geç aldı topu ama top yine bizde.
Mané.
Roberto Carlos. Mane hadi be abi.
Vallahi de başaracağız, billahi de başaracağız.
Aí acaba o jogo.
Mesut Özil.
Começa o segundo tempo.
Ya şu alıştığımız şeyleri yapmasak daha rahat.
Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude em relação aos lados em que as equipes atacam.
Yani bu görev maçlarında daha rahat ederiz en azından. Pique. Allah'tan Pique var defansta. Hadi Mane, hadi Mane, hadi Mane. Bir şey yapmıyorsunuz ya.
Recuperou a bola de novo.
Hadi ya. Hadi bir canlanın aslanım hadi. Mason Mount, Rashford.
Rashford.
Biz Mesut'tan korkuyoruz. Rashford daha çöp oynuyor abi. Hadi bakalım. Uzun taç. Ronaldinho aldı.
Messi. Olha a batida. Chega.
Evet.
Para mim foi falta.
Abi ne yaptın ya?
O juiz também achou, está marcada.
Nasıl faul ya? Yani şu frikikten gol yersek.
Desta posição é para bater direto no gol.
Abi dakika elli dört. Hadi yedekte de güveneceğim kimse yok hadi. Abi olmaz ya. Abi faul bile yok orada ya.
Não tem essa de momento psicológico para fazer o time, mas se tem um cara e se havia um momento para fazer um gol, foi nessa hora com esse cara.
üç gol imkansız abi. Bizim ikon gitti.
Ele realmente partiu aí.
Bastı Şahi. Oğlum ya.
Se o goleiro não aparece, o gol ia acontecer.
Şu iptali niye yapmadım ben? Şu iptali niye yapmadım ben şu iptali? Devreler yandı benim vallahi. üç gol imkansız diyoruz da deneyelim en azından.
Puyol. Ozil.
Yaparız ulan.
Recebe Ozil.
Mesut. Orada kaçan Mason Mount.
Bola enfiada. A batida.
Abi şunlar girse ben rahat alırdım bu ya. Ya bu işi rahat hallederdim ya.
Defesaça do goleiro.
Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível.
Korner taktiğimiz bari iş yapsa. Hı. Hadi aslanım. Kafa vuracak adam yok mu?
E acaba arrumando a casa de ataque.
Sadio Mane.
Mandou.
Abi ya. Adam şanslı abi ya.
Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo.
Şunlar nasıl girmiyor abi?
Não pode ficar administrando um mau resultado.
É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro?
Gel de çıldırma.
O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho.
Kaleci alır.
Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton.
Dakika yetmiş. İş bitmiş abi.
Tô contigo.
Bola enfiada entre a marcação.
Golü atarsam Samatta ile şey... Eh. Hasan sende de sıkıntı var kardeşim. Ben... Sen bu adamın önüne niye top atıyorsun?
Alonso. Vem o passe. Van Basten.
Samatta giriyor. Adam ölmüş abi. Ölmüş ölmüş. Vedat Muriç giriyor abi. Ronaldo'yu da ofansif orta sahaya alalım. Hadi abi.
Sentiu que precisava de gente nova no time.
Oyun hiç oynanmadı ki neredeyse. Neyse halledeceğiz.
Messi.
Gol mü atacaksın yavrum ben? At bakayım nasıl at.
Perdeu o equilíbrio e a jogada.
Mane aldı. Pası.
O técnico precisa puxar as orelhas das chuteiras do time.
Vedat Muriç onun pası.
Não pode ficar decidindo bem como se já tivesse acabado o jogo.
Rashford onun pası Muriç. Muriç'in pası. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
bir bir. Abi iki gol atar mıyız ya?
Um golaço, sem chances de defesa.
Hadi be. Hadi be.
O craque é aquele que antevê o lance.
Evet şimdi Samat olmaz.
E esse sabia tudo antes de a bola chegar.
Samatta olmadı yaptığın Samatta.
Belo gol.
Abi üç gol şimdi Türkiye Ligi'nden olmayıp da
Tinha jeito pro goleiro.
O técnico tem estrela.
yedeğe alayım bari dediğim oyuncularla atarsam o da biraz abes olacak ama.
O jogador mal entrou e já fez o gol.
Sonuçta güçsüz oyuncular abi.
Essa é para consagrar o jogo.
Vedat Muriç.
Vem a batida!
Ha! Abi bu çok iyi pozisyon yakaladık ya.
Defesa fantástica!
Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance.
Burada ikiye atarsam ben affetmem abi. Şu kornerden ikiye atarsam affetmem.
Cristiano Ronaldo tá ali esperando na área.
Hadi lan.
Alguém vai ter que fungar no cangote dele. Não pode ficar livre, não.
Hadi kornerde. Hadi kornerde.
Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada.
Of.
Evet. Vedat Muriqi iki bir.
Ganhou por...
Ama <laughs> hadi aslanım be. Hadi bir daha atar mıyız?
Não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce.
Ulan abi ben çoktan ümidi kesmiştim ya.
Um escanteio na medida.
Keşke erken yapsaydım değişikliği.
Ele meteu a cabeça com categoria.
Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça.
Abi yapma. Yapma hadi. Rashford.
Essa partida aqui já virou uma novela, hein?
Ronaldo.
Como vão ser os próximos capítulos?
Samatta gidiyor. Samatta. Ver pasını aslanım. Samatta yapma. Samatta doksan artı beş. Hadi.
Entramos nos acréscimos agora. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar.
Mane. Samatta. At pasını.
Retomaram a bola na hora.
Samatta. Pası Vedat. Vedat vur Vedat.
Tentou o passe.
Oh. <laughs> doksan artı beş. doksan artı beş. Abi nasıl oldu bu iş ya? Ölü gibiydi takım. <gasps> Abi kurtardık.
Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida.
Yemin ediyorum hiç ümidim yoktu.
Um jogaço, uma linda vitória de virada.
bir bir olana kadar. bir bir olana kadar. bir bir olduktan sonra da dedim sonradan aldığım oyuncularla mı atacağım?
Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Beting.
Yemin ediyorum bu adamlar süper yedeğin de süperi.
Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela.
Arkadaşlar yani beş derece attık şu takımla bin iki yüz dereceli full ikon kadroya karşı. Arkadaşlar yani ben ikonu silip video kaydında işte editte neler yaparım, nasıl şeyler yaparım, benim aklımda o vardı. Maçın başından beri hatta. Maçı kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.